Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ekran fotoğrafındaki gibi boya yapmayacağız. E, çünkü çünkü biz yap, boyadık bunları ama videoda sıkıntı oldu ve paylaşamadık. Bir sürü çektik. beş tane falan çekmişizdir. Hepsini silmek zorunda kaldık.
Altı yedi tane vardır.
Aynen. <clears throat> Hepsini silmek zorunda kaldık. Hatta elimiz falan da boya. E, bu arada bu slime arkadaşlar şu renkti. Ben, e, Beren gelmeden önce almıştım. Hazır bir slime bu. Şu şöyle bir mor rengiydi. Sonra ben bu slime'ı şey yaptım. Bu arada Beren biraz bulanık çıkıyor. Kameraya biraz saç köpüğü sıktım o yüzden. Ee, bakın ben bu şu an bulanığım. Şu an netim. Neyse. Ee, o renkti işte. Ben sonra onu boyadım. Böyle petrol mavisine döndü. Sonra biz bunu böldük. Beren o rengi, ben bu rengi çevirdim. Beren mahvedeceksin slime'ı. Ee, çok tıraş köpüğü mahvediyor slime'ı. Bu arada biz sizin için denedik.
Neyse yine.
Guaj boya etki etmiyor. Yani boşu boşuna denemeyin. Guaj boyanızı harcamayın. Ee, hiç etki etmiyor yani hiç. Beyaz özellikle mesela hiç etki etmedi. Belki kaliteden dolayıdır, hiçbir fikrim yok ama akrilik boya etki ediyor tabii ki. Çok etki. Yani bayağı rengini değiştiriyor. Ee, ne yapalım şimdi?
Şunu ben düzelttikten sonra her şey yapabilirim.
Ya ıslak mendiller var çünkü e, buralar mahvoldu. Şimdi ben biraz şundan dökmeye çalışıyorum ama bitmiş. Arkadaşlar şimdi bence popit yarışması yapalım.
Nasıl?
Bilmem. Aklıma geldi, söyleyeyim dedim.
Nasıl olacak ki o? Başka bir tane daha ona benzer popit olmalı.
Vi şey, hmm, video ne alaka? En güzel gül yapan kazanır.
Ama dur bekle, şunu bir karıştırayım ben.
Tam hızlı ol.
Gül nasıl oluyor?
Böyle açıyorsun. Bak göstereyim hatta. Şöyle açıyorsun. Sonra birleştiriyorsun. Sonra açıyorsun. Birleştiriyorsun. Açıyorsun. Birleştiriyorsun. Açıyorsun. Birleştiriyorsun. Açıyorsun. <laughs> Birleştiriyorsun. En sonunda şöyle bak. Şöyle çeviriyorsun. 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 Hazır.
Hadi yapalım. Dur hadi hadi. Hızlı hızlı.
Beren masa oynatıyorsun. Öyle öyle başlamıyor. Şöyle direkt. Boz bunu, boz.
Nasıl ya?
Boz. Ben halledeceğim. Oha, senin slime'ın daha büyük bu arada. Şakasız Beren daha büyük vermişim. Neyse bir saniye. Böyle tut. Direkt baş. Başla. Bir. Bir kere katla. Aç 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 aç. Ay dur. Katla. Aç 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 aç. Katla. Seni de takip etmek zorundayım. Bekle. Bekle dur biraz beni de bekle. Hı. Bekle. Bekle, ben hala katlamadım. Ama beklemek zorundasın. Bekle.
Aa!
Beren! Hayır. Slime'ı kaptırdım.
Olmadı olmadı.
Bekle. Beren beni bekle.
Tamam tamam.
Şöyle çekiyor. Beren arkadaşlara gösterir misin? Beren slime gözükmüyor.
Tamam yeter. Beren başla. Ben elimde yapacağım. Beren masada yapmayı tercih etti. Benim bitti. Şöyle. Hangimizinki? Beren dürüst ol, hangimizinki güzel?
Yani renk olarak o da. Yani şekil olarak.
Hayır öyle değil, gül gül. Ciddi misin?
Evet.
Beren abartma, abartma. Benimki bildiğin gül.
Güzel değil mi?
Benimki bildiğin gül. Bununki pastırmaya benziyor.
Ama etrafı...
<laughs> Beren etraf böyle oluyor gülün.
Evet.
Sen böyle yapıyorsun bak. Beren'in yaptığı şu. Şey şey gül böreğine benzemişti Beren'inki. Gitti.
Hadi bir daha yapalım.
Hayır bir daha yapmayacağım ben. Başka bir şey yapalım.
Ne yapacağız?
Slime'ı en çok patlayan kazanır. Ses çıkaran. İlk ben başlıyorum.
Ya hayır. Ben yapamam.
Ya bana ne? Ama kötü yapmasaydın.
Yapamam ben.
Başlıyorum ben. <laughs> Başlıyorum ben şu an. Evet. Şöyle. Tamam sıra Beren'de. Beren başla.
Hı.
Aç. Açılırsa tabii.
Olmuyor. Sert.
<laughs> Arkadaşlar Beren çok tıraş köpüğü döktü. Çok oyun yaptı.
Çok mu oldu?
Az bile.
Hayır. Ne o?
Ne o?
Olsun.
Alsın alsın. Olmaz da.
Ya bir git ya.
Artanı da Beren'e. Olmazlar. Son sekme.
Hayır, hayır.
Ölüyor yavaştan, bitmiş. <laughs> Bozma.
Gerçekten. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Dur, dur.
Hayır daha çok alıyor.
Bırak. Bırak.
Sırtım açıldı.
Bırak.
Tamam hadi. Pis. <laughs> Böyle.
Güzel oldu.
Puat.
Tıraş köpüğü.
Tamam Beren.
Tıraş köpüğü.
Tamam. Hayır. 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 İmdat. Tamam sür. Beren.
Gel.
Beren geç otur yerine. İnanmıyorum.
Sen bana yaptın.
Battık.
Ben yıkamaya gidiyorum.
Beren yıkama, yıkamaya gidiyor. Ben bir şey yapsam acaba olur mu? Bir dakika, bir şey deneyeceğim şimdi. Yüzümde denemem peki. Bekle şimdi. Sonra böyle. Sonra böyle. Ne oldu? Hadi canım, ne oldu bu acaba? Benimki de sor. Ve <laughs> dişine bile sürdüm. Dişine bile sürdüm arkadaşlar. Anne! Su getir.
O da burada değil mi? O da nerede?
Odada, diğer odadadır. Arkadaşlar video sonuna geldik yengem.
Ben ne girdim?
<laughs> Arkadaşlar video sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.